Evet arkadaşlar cümleden selamun aleyküm. Şu anda motor yapım aşamasının üçüncü günündeyiz. Yani üçüncü günün akşamı bitti diyelim de. Yaptığımız bir iş yok. Motor rektefiyede ama yine de size göstermek istedik yapılan iş, işleri. Yani motorun parçalarını Gürkan Usta bizzat elleriyle yıkadı, temizledi. Yani şöyle gösterelim. Hazırlamış masanın üstünde. Yarın Allah nasip ederse Rektefiyeci Halil Usta'dan motorumuzu getireceğiz. Artık toplama aşaması başlayacak. Allah'ın izniyle. Dağıtma aşaması bitti. Bu saatten sonra toplama aşaması. Doğru mu usta? Doğrudur. Doğru. Yani o şekilde. Yarın dördüncü gün Allah nasip ederse bakalım. Bira bismillah. Toplamaya başlayacağız. Evet arkadaşlar. Tekrardan yayındayız. Bugün araç motoru toplamanın dördüncü günündeyiz. Bekleyici Ali Usta'nın Ali Usta'dan motorumuzu almaya geldik. Usta motorumuzu toplamış. Selamünaleyküm hayırlı işler. Aleykümselam. Ustacığım kolay gelsin. Hoş bulduk. Selamünaleyküm. Evet ustamız motorumuzu toplamış, güzelce sarmış, işlem bitti galiba ustacım. İşlem bitti, bu arabanın pistonları, yatakları, eksentrik, milik kaleleri, her şeyi sıfır, yeni. Hepsini değiştirdik. Hiç yeni, motorumuzun yüzü taşlandı, evet. motorumuzun piston tepeleri ayarlandı. Evet. bir kapaklarımız yeni alındı. 25 evet. kafa alındı bu arabaya. Evet. Daha rahat nefes alsın, daha az mozot yaksın diye. Evet hocam. Yani bu kardeşimize bu araba hayırlı olsun. Zaten bu araba 3 milyonmuş. 3 milyon kilometrede. Bu arabaya da abi 3 milyon kilometre. Güzel güzel kullanılırsa gider. İnşallah, inşallah. İnşallah tabii ki model taktikafi gelmezse. Evet. Model işte model Sevineceğiz. O şekilde yani. O şekilde. Hayırlısı olsun. Allah utandırmasın. Amelalarında kullanmak lazım. Amin, amin, amin. Motorumuz 10 numara yapılmıştı. Evet arkadaşlar, motoru topladık. Evet arkadaşlar, şu anda Salihli'de sanırım mekana geldik. Motoru getirdik. Dükkanı indireceğiz bakalım Allah razı ederse. Şimdi Durmuş Usta arkadaşlar soruyor eksantrik düzgün çıktıydı niye değişti diyor. Soran arkadaşlar oldu. Eksan... Evet neden değişti usta eksantrik? en bastı yeri kamu düşük çıktı. Kamu düşük çıktığı için eksantrik değişti diyorsun. Eksantrik düzgün çıktı ama kamu düşük olduğu için düşük çıktığı için eksantrik de değişti. Evet arkadaşlar bu şekilde toplama işlemleri devam edecek bakalım. Evet arkadaşlar, çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor. Gülkan Usta devam. Arkadaşlar, ustamız gece gündüz dinlemiyor. Toplamaya devam diyor. Ya bu arada yağ soğutucumuz değişiyor. Aynı zamanda onun kütüğünü de yeni aldık. çürüme vardı içinde. Komple kütük değişiyor. Kompresörde biraz yağlama vardı, sıfır kompresör aldık çift kafa. Kompresör değişiyor. Hava kompresörü. Yani ne varsa değiştiriyoruz bakalım. Yarın Allah nasip ederse motorumuzu canlandıracağız. Arkadaşlar motorumuzun toplama aşamalarını bitirdik. Portif çağırdık. Portifimiz geldi. Motorumuzu yükleyecek. Artık aracımıza monte olacak. Yani aracın üzerine konulacak portifle. Það er ekki að við svolítið. arkadaşlar portifçi abimize teşekkür ederiz. Evet durmuşuz da. yayındayız abi. Var mı söylemek istediğin bir şey? Yaz olsun değiştirdim çok iyi oldu Çok iyi oldu değil mi abi? Evet. Y evet, söyledim ben abi tekrardan söyleyelim. Kompresörü yeniledik, evet Durmuş. Durmuş da bir özet geçmek istedi arkadaşlar. Evet. Durmuş da diyor ki yağ soğutucunun içindeki e, yağ soğutucusu diyor, bu arabanın diyor damarı diyor. Aynen. Evet abi evet. evet arkadaşlar Bu şekilde yani Ustalar motoru yerine oturtturmak için uğraşıyor. Yani ince işlik arkadaşlar. Doğru. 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 Artık her şey çok dikkat istiyor. Yollama. Evet arkadaşlar. Motorun artık yağını, suyunu katıyoruz. Yavaş yavaş çalıştıracağız. Arkadaşlar araca 32 litre yağ konuluyor. 32 litre yağ alıyor. Motor yağı. Bizim kullanmış olduğumuz yağ petrol ofisi 1040 LA. Herkes farklı marka yağ kullanıyor. Biz petrol ofisi L yağ kullanıyoruz. Ölmüş olduğumuz yağla 30 bin kilometre yol yapıyoruz. Her 30 binde bir motor yağı değişiyor. Usta ölçek ölçüyor. 5 5 toplamda 32 litre yağ koyuyor. Bu şekilde yani. filtreleri tek tek takıyor ustamız. Yağ filtresini taktı. Mazot filtresini. Separ filtre dediğimiz filtreyi değiştiriyor. Arkadaşlar merak ettiğiniz soruları yorum olarak videonun altına yazabilirsiniz. Cevapları sıkıntı yok. Şu an aracın motorunu motor suyunu dolduruyoruz. 60 litre kadar su almakta. Vurmuş usta bir taraftan hava filtrelerimizi takıyor. arkadaşlar motorumuzu Allah'ın izniyle çalıştırdık. Bir stop ettik. Usta yağ filtresine bakacak. Yağlamayı yapmış mı diye. Kontrol amaçlı. Daha sonra tekrar marşa basacağız. Motoru çalıştıracağız. Şu anda her şey yolunda. Çok şükür bir aksilik görünmüyor. Evet arkadaşlar saat maşallah. Olay bu. Söktün indirdim indirdim. Evet, videonun devamı gelecek. arkadaşlar. Tekrardan yayındayız. Motorun artık kayışlarını, trevezini şu görmüş olduğunuz trevez oluyor. Trevezini, dinamalarını toplama aşaması bitmek üzere yani. Olay bu. Ustalar dur tanımıyor. Maşallah. Evet arkadaşlar. Yukarı üstüne diskleri değiştirdi. Rulmanları kontrol etti. Keçeyi değiştirdi. Baltaları yeni çakacak. Çalışmalar devam. Evet arkadaşlar. Tekrar yayındayız. Dediğim gibi aracın motor aksamındaki işlemleri bitirdik. Motorumuz çalışıyor aracımızı döndürdük. Yani rutin bakımlar aracımızın disklerini değiştiriyoruz. Değiştirdik yani. Balatalarını değiştirdik. Rulmanlarına bakım yaptık. Yani bu aşamada emeği geçen tüm arkadaşlarımıza, abilerimize teşekkür ederiz. Başta durmuş, olma, durmuş usta olmak üzere çok teşekkür ediyoruz. Parçacı Necmi abimiz burada Güren Ticaret. Yanımıza geldi sağ olsun verince iş Evet, bahçeyi verince iş bitmiyor. Evet, bitmiyor diyor. Arkasındayız diyor. Evet. Mustafa abimize teşekkür ederiz. Durmuş usta. Usta. Gürkan usta. Bir bak kameraya abi. Sana da çok teşekkür ederiz. En büyük rolü sen oynadın bu işte. Evet. Rektefeci Halil ustaya, Halil amcamıza çok teşekkür ederiz. Hepsinin eline sağlık. Elleri kolları dert görmesin. Herkese teşekkürler arkadaşlar. İyi günler. Allah'ım kaza bela vermesin. Allah herkesin işini rast getirsin. Saygılar, selamlar. dışarı veriyor. Evet arkadaşlar. Aracımızı denemeye çıktık. Aracımızı deniyoruz. Gürkan Usta bilgisayara bağladı, değerlerine bakıyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Her şey yolunda.